Arkadaşlar, size bugün YouTube kanalımda 18. hikayemi anlatacağım. Hikayenin adı Osmanlı Padişahı ve Vezir Mahmut. Kısa videomda izleyenler videolarım bölümünden 3 dakikalık uzun bölümünü izleyebilirler. Sonuna kadar izlerseniz sonu çok güzel. Vezir Mahmut her gün yemekhanede diğer vezir arkadaşlarına der ki, arkadaşlar, padişahın verdiği maaş bize yetmiyor. Gelin padişaha çıkalım, zam isteyelim der. Tabi arkadaşları bunu geçiştirir. Bunu her gün devam ettirir Mahmut. Fakat birinci vezir kızar. Konuyu padişaha götürür. Der ki, efendim, bu Vezir Mahmut her gün arkadaşları kışkırtıyor, zam isteyelim diyor diye söyler. Padişah der ki, ben hallederim onu der. Gönderir birinci veziri. Padişah düşünür, acaba doğru mu? Birinci Mahmut, birinci vezir Mahmud'u çekemiyor olabilir. Ben bunu Mahmud'un ağzından kendim duymam lazım der. Yemekhanenin bir köşesine bir masa atar. Masaya uzun bir bez serer. Bez yere kadar inmektedir. Yemek saatinden önce padişah masanın altına girer. Vezirler gelir, yemek yerler. Bizim Mahmut yine başlar, arkadaşlar <laughs> padişaha gidelim, zam isteyelim demeye. Padişah bunu duyar duymaz masanın altından çıkar. Gel Mahmut buraya der. Mahmut alır yemekhaneden çıkarır, doğru şeye, inşaat bölümüne götürür. İnşaat bölümünde böyle bir kürek verir Mahmut'un eline. Al bakalım Mahmut küreği. Mahmut küreği alır, gel benimle der yine. Gider para odasının kapısını açar. Arkadaşlar, Osmanlı döneminde benim araştırmalarıma göre, bu hikayeden dolayı araştırdım ben de. Paralar para odasında bu çakıl yığını gibi yığılırmış Osmanlı demir paralar. Der ki padişah, Mahmut, tek bir seferdir, bir şans veriyorum. Küreğinde ne çıkarsa o senindir. Küreği sokacaksın para yığınına, ne çıkarsa sana vereceğim ama bu zam meselesini kapatacaksın. Bizim Mahmut, başla şimdi der, tek kürek vuracaksın der. <coughs> Bizim Mahmut heyecana gelir. Küreği böyle, böyle küreği böyle ters çevirir. Şöyle sokar. Bir kaldırır, kürek boş çıkar. <laughs> Padişah güler. Der ki Mahmut vermeyince Mahmut, yukarıdaki Cenab-ı Allah vermeyince Mahmut ne yapsın der. <laughs> Mahmut küreği ters soktu. Para çıkmadı. Cenab-ı Allah verseydi küreği 10 sokacaktın, para çıkacaktı Mahmut der. Demek ki Allah vermemiş, ben verdim ama Cenab-ı Allah benim verdiğime de mani oldu. Çünkü o sana vermedi. Mani oldu, seni şaşırttı. Küreği ters tuttun der. Arkadaşlar hakikaten doğru bir hikaye. Bu %95 yaşanmışlığı var bu hikayenin. Ama güncel hayatımızda da insanlar olarak bizde de Cenab-ı Allah yürü dediği gibi, yürü dediğinde insanların işi Fırat Nehri gibi akıp gidiyor. Ama yürü demezse böyle patinajlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Dostça kalın.